Piri Baba'yı da çok özledim ya.
Ya hiç sorma Piri Baba ya. Adamın mapushane hayatı bizim götümüzü toparlamakla geçti ya.
O ses neydi?
Niye kalem düşüyor lan? Abi ne var kalemde bu kadar ses çıkmaz ki, ne var yani? Niye vuruyorsun? Tamam abi, tamam. Tamam abi, tamam. Var mı yeni plan? Ne yazayım ben şimdi buraya? Uyudular herhalde, ses kesildi. Uyurlar abi, sonuçta onlar da insan.
He, onlar da insan değil mi lan? Sen de insansın değil mi?
Uyudular yazıyorum o zaman ben buraya. Lan kızdırma beni. Düş önüme, düş önüme yürü. Hareketlere bak ya.
Ekrem. Ne oluyor lan?
Vay şerefsizler vay.
Ne oldu?
Gardiyanlar mı lan?
Evet abicim ya, şimdi anlaşıldı bunlar hep son saniye bizi nasıl paketliyorlar, yakalıyorlar.
Peki niye son saniyede yakalıyorlar lan?
Hep böyle ağzımıza bir parmak bal çalıyorlar, son saniyede gelip hop kapıyorlar bizi, hüp güm.
Tabii kardeşim, düşünsene koridorlar, kapısı açık kontrol odası. Bunlar orada kelepçeli.
Kendilerini kelepçelemişler.
Ali Puştu'nun cebinde bir tek Ardiye'nin anahtarı. Bok kokusu.
Rezillik.
Teras.
Çıplaklık.
Arka bahçe, donlu üç tane adam.
Kepazelik.
Saflık insanda perde, iyilik tek sermaye.
Ya hatırlasanıza be oğlum. Hop güm.
Evvel zaman içinde anlattık bir biçimde, güldürmek tek bahane, mutluluk firarda. Hayat bu, akıyor nasıl olsa. Kendini kasma şöhret para pulla. Hayda. Hayda. Sinema büyük perde, bir hayal var herkeste. Aldık kısadan hisse, aklımız firarda. Çocuklar gibi sevmek, aşka bir fırsat vermek. Ne sadakat ne sevgi, olmasın firarda. Doluya koysan almaz, boşa doldursan dolmaz. Kimse geride kalmaz, firardayız firarda. Hayat bu, akıyor nasıl olsa.
Kendini kasma şöhret para pulda.
Vay çakallar vay.
Abiciğim bütün mesele bu işte. Yoksa benim planlar tıkır tıkır çalışıyor. Beni biliyorsunuz.
Tabii. Hı.
Eko sinirden ağlayacağım ya.
Nuri sen hayırdır gene oralarda ya? Ne yapıyorsun ustacığım sen benim yatağımda ne yapıyorsun?
Ekocuğum bura artık senin yatağın değil. Ben burayı aldım ya. Ben burayı aldım. İstiyorsan gel boğuşak. Bakan değil takan alsın.
Arkadaşım bak benim alışkanlıklarım var. Bakan değil takan alırsa ben sana takan alırım.
Ha, gel tak lan. Gel tak.
Ha, çıkmayın yatağa ayakkabılarla çıkmayın yatağa.
Vallahi bak in aşağı aşağı.
Lan nereye ineceğim lan?
Düşeceğiz bak. Bu yatak benim.
Oğlum. Yapmayın.
Nuri! Nuri!
Oh.
Kardeşim iyi misin?
Ah Salim ne oldu Salim?
Ekrem nerede lan?
Oh.
Ekrem nerede?
Deprem mi oldu lan? Deprem mi oldu?
Ne lan?
Eko nerede?
Oğlum burada delik var. Ekrem nerede?
Eko'yu toprak ana aldı.
Ekrem!
Hayır, hayır, hayır. Toprak ana aldı Eko'yu.
Kardeşim Ekrem. Ekrem.
Benimle çok makara yapıyorsun.
Lan!
Ekrem. Hayır.
Lan! Yeter lan!
Ha? Eko, Eko. Eko buraya gel.
Uzak uzak uzak. Çık çık.
Eko buraya gel lan. Çık.
Lan!
Oğlum öldüm sandım lan.
Tünel.
Oğlum ne tünel lan bu?
Ya Piri Baba anlatıyordu ya Azmi abilerin tüneli diye. İşte bu.
Bu mu?
Evet. Üstünde yatıyormuşuz tünelin de farkında değiliz bak.
Evet ya. Bu tünelden kaçacağız. Baba sessiz. Sessiz, sessiz.